600 sayısını bölen 10'un katı kaç tane pozitif tam sayı var? 50'nin katı, 15'in katı diyor ki kaç tane pozitif tam sayı var? Şimdi 600 sayısını bölen, bak şimdi 10'un katı kaç tane pozitif tam sayı var dediğimde mesela şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki sayımız 40 olsun. Tamam mı? 40 sayısını bölen 5'in katı, bak 5'in katı acaba kaç tane var? Şimdi 40'ı bölen 5'in katı mesela 5 böler. Doğru mudur? Aynı zamanda 10 bölüyor. 15 bölemez. 20 bölüyor. 5'in katları doğru mudur? 25 olmaz, 30 olmaz, 35 kaç bölebilir? 40 tane bölüyor. Toplamda 1, 2, 3, 4 tane çıktı işte. Bu soru bunu söylüyor. Yani 40'ı bölen toplamda diyor ki 4 tane 5'in katı sayı var. E tamam, normalde bunun mantığı bu. İyi de ben şimdi bunu teker teker yazamam ki. O zaman şunu yapacaksınız. 40'ı, tamam mı? Kaçın katı diyorsa onu bölün. Ne çıktı? 8. Daha sonra bu 8'i pozitif bölen sayısını hesaplayın. Pozitif bölen sayısı eşittir. Üstleri 1 arttırırsak diyor ki 4 tane 5'in katı sayı var. Bak bu işinizi çoğu şeyde kolaylaştıracak. Bazen diyor ki işte çekmeceleri açarken diyor 5'in katı olanları diyor açıyor diyor. İşte 4'ün katı olanları diyor açıyor diyor. Ya kaç tane 4'ün katı var? O sayıyı bölerseniz 4'e kaç tane kutu olduğu direkt otomatik olarak çıkar. Onun için 600 sayısını bölen 10'un katı kaç tane var dediğimde arkadaşım 600'ü ben 10'a bölerim. Bak bakalım burası kaç çıktı? 60. Ondan sonra 60'ı hemen pozitif bölen sayısını hesapla. 2'nin karesi çarpı 3'ün birinci kuvveti çarpı 5'in birinci kuvveti. Ondan sonra pozitif bölen sayısı eşittir. Üstleri arttırıyorum. 3 çarpı 2 çarpı 2'den toplamda diyorsun ki arkadaşım 12 tane, demek ki bunu bölen ne vardır? Sayı vardır. Yorumunu yaparsınız. Tamam mı? Mantık bu. 50'nin katı kaç tane var? 600'ü ben 50'ye bölersem burası 12 çıktı. Daha sonra pozitif bölen sayısı eşittir. Bunu 2'nin karesi çarpı 3'ün birinci kuvveti. Üstleri al, birer arttır, çarp. O zaman 3 çarpı 2'den toplamda demek ki 600'ü bölen 50'nin katı kardeşim 6 tane varmış. Mesela saydığımızda 50, 100, 150, 200, 300, 600. Doğru 6 tane çıktı. Tamam. 15'in katı kaç tane var? O zaman 600'ü ben 15'e böldüğümde o zaman burası kaç olmuş oldu? 40. Asal çarpanına ayırdığımızda 2'nin 3. kuvveti çarpı 5'in 1. kuvveti. Şimdi pozitif bölen sayısını hesapladığımızda 3 artı 1 niye yazmıyor? Şimdi yazı var mı?
Dur bakayım. Heh. Gecikmeli geliyor bana. Tamam, gecikmeli geliyor da. Şimdi bunun pozitif bölen sayısını hesapladığımızda doğru mudur? 3 artı 1 çarpı tükendi. Yok, arka planda sürekli internetle alakalı bir uyarı veriyor, anlamadım. 3 artı 1, 1 artı 1. O zaman 4 çarpı 2'den toplamda diyorsun ki arkadaşım 8 tane 15'in katı olan sayı varmış. Tamam. <coughs> Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bölme yapacaksınız. Direkt bölerekten bunu hesaplamanızda fayda var. Şimdi sorusu şu. Yukarıda 14 tane kutu numaralandırılmış. Numarası 3 ile aralarında asal olan kutularda beşer bilye bulunmaktadır. 3 ile aralarında asal olan kutularda beşer tane bilye var. Peki toplamda 120 tane bilye vardır. Buna göre 18. kutuda kaç tane bilye vardır? Arkadaşım 3 ile aralarında asal olanlara baktığımızda, tamam, 3 ile aralarında mesela 3 ile aralarında asal olanlar hangisi? 3 ile 7 aralarında asal, doğru mudur? 8 asal işaretleyelim. 11 asal, aynı şekilde 13 ben işaretliyorum, o duruyor halen daha. Bu asal, bu asal, doğru mudur? Bu asal, bu asal. Başka? 3 ile aynı şekilde mesela 13 ortak bölenleri olmayacak. Doğru mudur? 17, 19. Şimdi baktığımızda 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane, bak 9 tane 3 ile aralarında asal olan kutu var. Bunlarda diyor ki 5'er tane bilye var. Artı. Peki geriye kalan kutularda kaç tane kutu kaldı? 14 tane kutu vardı. Geriye 5 tane kutu kaldı. Bunların hepsinde de aynı sayıda bilye olsun. X kadar eşitmiş. Toplamda 120. O zaman 5x'in karşılığı eşittir 45. Burası kaç yaptı? 75. O zaman demek ki her bir kutuda 15'er tane bilye varmış. Tamam. Anlaşıldı mı? Peki diğer soru. Aşağıdaki şekiller açılımı verilmiştir. X üzeri Y insana aşağıya tanımlanmıştır. Sembollerin sonuçları asal sayı olduğuna göre A çarpı B çarpımının sonucu kaçtır? Sembollerin sonuçları asal sayı olduğuna göre. Bunlar asal sayıymış.
Şimdi adam şöyle bir tanım yapmış. Tabandaki sayıyı alıyor. Yukarıdakini 1 bölü y diye yazıyor. Tabandaki sayıyı alıyor. Yukarıdakini 1 bölü diye normalde yazdırıyor. O halde şuradan başlıyorum. 16 üzeri burası a eksi b. O zaman eşittir. Ne diyor? Tabandaki sabit kalsın. Yukarıdakini 1 bölü a eksi b olarak yaz diyor. Şimdi bunun bir sonucu olacak. Dursun. Aynı şekilde 25 üzeri a artı b eksi 6 eşittir. Aynı şekilde bu da 25 üzeri 1 bölü a artı b eksi 6. Şimdi bunların sonuçları birer asal olacak. Peki soruyorum. Asal olması için 16'yı ben 2 kuvveti cinsinden yazdığımda 2'nin 4. kuvveti ya. Çarparsam burası 4 bölü a eksi b. Bu işlem sonucu asal olacaksa mecbur kaç olmak zorunda? 2 üzeri 1 olmak zorunda. 2 asalı. O zaman 4 bölü a eksi b'nin karşılığı 1 ise a eksi b bakın buradan ne çıktı? 4. Aynı şekilde 25 içinde o da 5'in karesi. Ben bunu 2 bölü a artı b eksi 6 diye yazarım. Tabanda 5'imiz var. O da zaten 5'in birinci kuvveti. Bunun tabanları aynı. Yazayım. 5'in birinci kuvveti. O zaman 2 bölü buradan a artı b eksi 6 eşittir 1 olmak zorunda. A artı b'de bakın buradan kaç çıkıyor? 10'dur. Tamam mı? Çünkü bunlar asal dediği için başka asal yapamazsınız. Mecbur 2 ve 5 olmak zorunda. Peki ben bunları topladığımda 2 tane A'nın karşılığı 14 ise A o zaman buradan kaç çıkmış oldu? Tövbe. Ben topladım bile. Kaç oldu burası? 8. Ya şu kalem geriden geliyor ya. Acayip dikkatimi dağıtıyor ya. 8. Kaç oldu burası? 12. A buradan kaç geldi? 6. Burası 6 ise burası da 2 olmuş oluyor. Çarpımı sorduğu için de çarpımda kaç çıkmış oluyor? 12 olarak çıkar. Tamam. Peki. Görüşürüz arkadaşlar. 85'te. Evet. İyi geceler arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.